Uyuyamayacaksın. Memleketinin hali seni seslerle uyandıracak. Oturup yazacaksın. Çünkü sen artık o eski sen değilsin. Sen şimdi ıssız bir telgrafhane gibisin. Durmadan sesler alacak, sesler vereceksin. Uyuyamayacaksın. Düzelmeden memleketinin hali, düzelmeden dünyanın hali, gözüne uyku giremez ki. Uyumayacaksın. Bir sis çanı gibi gecenin içinde, ta gün ışıyıncaya kadar vakur, metin, sade çalacaksın.
Merhaba Ali.
Merhaba Göksel. Telgrafhane'nin onuncu bölümünde yeniden birlikteyiz. Telgrafhane izleyicilerine, sosyoloji severlere saygılarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz.
Evet, bu bölümde dil ve toplum diyelim mi?
Evet, dil ve toplum ilişkisi.
İlk sorumla başlamak istiyorum. Kültürün önemli bileşenlerinden birinin dil olduğunu öğrenmiştik. Dil olgusuna daha yakından bakalım. Dili nasıl tanımlayabiliriz?
Dil bir iletişim aracıdır her şeyden önce. Elbette farklı disiplinler farklı şekillerde tanımlayabilirler ama en temelde dil kodlar ya da simgeler sistemidir. Bu kodlar ya da simgeler nereden gelir? Doğadaki sesleri insan sistemli bir iletişim aracına dönüştürür. Aslında dilin ögeleri olan sözcükler ya da ses birimleri kendilerinde bir anlam taşımazlar. Se- sözcükler, se- dilin birimleri tamamen anlamsızdırlar, hatta saçmadırlar. Bu e, ilk bakışta e, yadırganacak bir sav. Ama e, öncelikle örneğin kendi isminizi arka arkaya hızlı bir şekilde yirmi kez tekrar edin. En yakın olduğunuz, en size tanıdık olan kendi isminiz bile anlamsız bir sese dönüşecektir. Çünkü dil aslında anlamsızdır. Daha doğrusu dili oluşturan sözcükler ya da ses birimleri anlamsızdır. Onlara biz toplumsal olarak anlamlıymış muamelesi yaparız. Evet, dolayısıyla dil kolektif olarak bir topluluğun üzerinde anlaşarak ses birimlerine anlamlıymış muamelesi yaptığı bir e, sistemdir diyebiliriz. Temel amacı elbette iletişimdir. Benzerlerimizle iletişim kurma amacını güder. Şunu da unutmayalım. İletişim e, her ne kadar bazı türler, insan dışında bazı türler çok basit mesajları birbirlerine yollayabiliyorlarsa, örneğin karıncalar, örneğin balinalar ve başka e, hayvanlarda, e, bunlar çok temel e, biyolojik gereksinimleri karşılama amaçlı üreme, beslenme, tehlikeden kaçınma gibi. Ama yalnızca insan e, seslere karmaşık anlamlar atfedebilir ve en önemlisi bunları simgeleştirip kuşaktan kuşağa birikerek e, o, e, aktarılan bir olguya dönüştürür. İşte o yüzden yalnızca insanın dili vardır. E, yalnızca insan bu anlamda iletişim kurar. Dil e, bizi insan yapan en temel özelliktir diyebiliriz.
Dil yalnızca işlevsel bir bağlantı unsuru mudur?
Kuşkusuz değil. E, yalnızca işlevsel, yani belli bir amaçla enformasyon taşımak için e, kullandığımız e, salt araç değildir dil. Dilin yalnızca ne aktardığı değil, dilin varoluşu, yani insanlar arasında e, o var olması, bir iletişimi kuruyor olması bizim aramızda bir toplumsal bağ oluşturur. Bağlarımızı önemli ölçüde duygular, fikirler, durumlardaki konum alışlarımız, çeşitli tipte alışverişler hep dil üzerinden kurulur. Dolayısıyla burada yalnızca bilgiyi, enformasyonu aktarmak değildir amaç, işlevsellik değildir yalnızca önem kazanan. Aynı zamanda insanlar arasında bir duygusal bağ kurar. İnsanın en çok gereksindiği şey benzerleriyle bağ kurmaktır. Bu bağı dil kurar. Konuşularak ancak benzerlerimizle toplumsallaşırız, toplumu kurarız, toplumsal ortamı kurarız, değerleri oluştururuz. Hatta kendi varoluşumuzu teyit ederiz. Çünkü e, ötekiyle konuşmak demek, kendi varlığımı teyit etmek demek. Aynı şekilde onun varlığını da ben ona teyit ediyorum konuşarak. Dolayısıyla iletişim toplumsalın köküdür diyebiliriz. Toplumsalın e, köklendiği, e, toplumsalı kuran temel ögedir diyebiliriz.
O zaman toplum hayatı dil sayesinde mi kuruluyor? Yoksa toplum hayatı mı dili kuruyor?
Bu çok derin bir soru. Sosyolojinin temel taşlarını ören, kendisini belki bir sosyolog olarak anmıyoruz ama aydınlanma düşüncesinin önemli filozoflarından biri Jean-Jacques Rousseau, bildiğiniz gibi. Rousseau'nun en çok üzerinde durduğu konuların başında gelir bu. Dil mi önce gelir, toplum mu? Dil mi toplumu inşa eder, toplum mu dili inşa eder? Rousseau bunu uzun uzun tartışır ama sonunda net bir yanıt vermez. Haklıdır çünkü bunun net bir yanıtı yoktur. Toplum dil sayesinde inşa edilir ama dil toplum içinde doğar, gelişir, dönüşür, toplumun ögelerini başta bireyler olmak üzere sürekli dönüştürür. Yani toplumla dil arasında sürekli bir evrim vardır. Birlikte evrim diyebiliriz buna. Dil toplumdan, toplum hayatından, toplumun gereksinimlerinden, toplumun değerlerinden, normlarından ayrı bir yerde durmaz. Değişmeyen, sabit bir olgu değildir. Kimileri dile daha muhafazakar bir açıdan bakanlar dili değişmeyen bir çeşit öz gibi kabul ederler. Bu nedenle dildeki her yenilik onlar için dili bozmaktır, yozlaştırmaktır, aslına ihanet etmektir. Oysa dil toplumla birlikte, toplum hayatıyla birlikte gelişir. Elbette dilin tarihin derinliklerinden gelen ve o derinliği, o deneyimleri aktaran birikimsel bir boyutu vardır. Bir kuşaktan diğerine dil aktarılırken o zenginliği mümkün olduğu kadar korumamız gerekir. Elbette dil değişir. Elbette her kuşakta yeni bir dil kullanımı, hatta yeni sözcükler, yeni bir e, söz dizimi, e, vurgu ortaya çıkabilir. Ancak bu e, günümüzde sıklıkla gördüğümüz gibi maalesef geçmişi unutarak, silerek, geçmişin zenginliğini silerek değil, o mirası edinerek, onu bilerek, onun bilincine vararak, biriktirerek ilerlemektir. Sonuçta toplum hayatı neleri gerektiriyorsa Bunlar yeni kavramlar olabilir, yeni e, konuşma biçimleri olabilir, yeni e, dilsel yapılar olabilir. Dil buna göre uyum sağlar. Eğer bir kavram mevcut değilse örneğin, yani o kavramı gerektiren bir durum var ya da örneğin yeni bir teknik nesne icat edilmişse, yeni bir teknoloji ortaya çıkmışsa ve e, bizim dil e, dağarımızda ona atfedilecek bir anlam, bir e, sözcük yoksa o zaman yeni bir sözcük icat edilir. Bunların hepsi mümkün. Ancak dediğim gibi yenilik demek, yeni durumlara dilin uyarlanması demek, geçmişi tamamen geride bırakmak demek değil. Unutmayalım, dil insanın kültür üretme işlevinin en temel bileşenlerinden biri. Kültür de birikerek ilerleyen bir şey. Sürekli yeniliklerle ilerleyen değil, geçmişi de beraberinde bir birikimsel süreç olarak taşıyan bir olgu. Onun için de dil, evet yenilikler olmalı dilde, ancak geçmişin tortusunu da beraberinde getirmeli.
Evet, toplum hayatındaki tanımlanması, işlevleri ve konumlandırmamızdan sonra aslında Rousseau'dan başladığımız yerden dilin sosyoloji kuramındaki yerini anlatmak ister misin?
Evet, elbette dil bu kadar temel bir öge olduğu için bütün demeyelim ama birçok sosyoloji kuramında dile şu veya bu şekilde yer veren kuramcılar olmuştur. Çünkü dil toplum hayatının çok önemli bir bileşeni. Az önce söyledik, toplumla dil iç içe geçen, iç içe gelişen, hangisinin daha önce olduğu bilinemeyen, bilinmesinin önemi de olmayan bir tarihsel birikim süreci. O yüzden topluma değin bir analiz yaptığımız zaman mutlaka dile de değiniyoruz. Ancak dile e, özel olarak vurgu yapan, dile odaklanan e, bazı düşünürler var. Bunların hepsini tam olarak sosyolog e, kabul etmemiz de gerekmiyor. E, Bunların başında e, dile yepyeni bir e, perspektiften bakan, yirminci yüzyılı hatta günümüzü de çok etkileyen bir İsviçreli e, dil bilimciden bahsetmek istiyorum. Ferdinand de Saussure. E, çoğu e, Fransızca bir isim olduğu için kendisini Fransız zanneder ama aslında İsviçreli bir e, bilim insanıdır. Hani o e, reklamlarda gördüğümüz İsviçreli bilim adamlarından <laughs> biri. E, yirminci yüzyıl başında, on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başında yaşayan e, bir düşünür. O güne kadar dil bilim Klasik dil bilim, kelimelerin kökenlerini, etimoloji dediğimiz köken bilim, morfoloji, dilin yapısı veya lugat oluşturmak, sözlük dağarı yapan bir bilimdi. Yani daha çok tarihsel bir analiz yapıyordu. Saussure çok ilginç bir yerden yaklaştı. Dile evrimsel bir şekilde bakmak yerine, yani kronolojik bir analiz yerine senkronik, yani eş zamanlı bir şekilde bakmamız gerekir dedi. Bu ne demek? Herhangi bir dil ögesinin, bir sözcüğün, bir kavramın ne anlama geldiği, o toplum için ne değerde olduğunu ancak onu bir bağlama koyarak, kontekste koyarak anlayabiliriz diyordu. Herhangi bir dilsel öge, yani örneğin bir sözcük, bir kavram, diğer başka dilsel ögelerle birlikte oluşan sistemin içinde anlamlıdır. Hangi bağlamda hangi sözü ettiğiniz, hangi iletişimi kurduğunuz çok önemlidir. Dolayısıyla bağlam kavramını, yapısal bir analizi bize Saussure öneriyordu. Yapısalcılığın gösterge bilim dediğimiz, semiyoloji dediğimiz bilimin ya da bakış açısının kurucu dil bilimci düşünürü Ferdinand de Saussure. Önemli bir konuya işaret ediyor. Artık sözcük yerine gösterge kavramını kullanıyor. Göstergenin de iki ögesi olduğunu, gösteren ve gösterilenden oluşan bir bir gösterme işlevi yüklenen bir dilsel parça olduğunu söylüyordu. Bu mutlaka bir sözcük olmayabilir. Soyut ya da somut bir kavram olabilir ya da somut bir nesne olabilir. Bunların hepsi dilsel ögelerdir. Gösteren demek bizim örneğin bir sözcükten bahsediyorsak, ağaç diyorsak, ağaç sözcüğünün dilimizden, ağzımızdan çıktığı şekilde Türkçe dil bağlamında söylendiği şekilde e, kulaklarımıza gelen, beynimizde işlenen şeklidir. Ağaç sözcüğü. Ama ağaç sözcüğü her birimizde farklı şekillerde tınlar. Üstelik her bir birey hangi anda, hangi ruh durumuyla, hangi bağlamda o e, ağaç sözcüğünü duymuşsa ya da okumuşsa onda farklı bir çağrışım yapacaktır.
Ünlü bir şarkı vardır, o ağacın altını hatırlıyor musun diye. İşte o ağacın altı artık herhangi bir ağaç olmaktan çıkar, belli duygu paylaşımlarının olduğu bir zamanı ve mekanı hatırlatır hale gelir. İşte o da onun gösterilenidir. Gösteren bir tanedir ama ağaç sözcüğü örneğin, ama o ağaç sözcüğü hepimizin zihninde farklı çağrışımlar yapar. Üstelik aynı bireyin farklı zamanlarda, farklı iletişim biçimlerinde farklı çağrışımları e, yaptığını zihninin e, söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, gösteren bir tanedir ama gösterilen sonsuz sayıdadır diyebiliriz. Dile e, bu yapısalcı açıdan bakan Saussure'ün e, yön göstermesi e, dille ilişkili e, kuramları çok etkiledi. Bunun dışında e, zikretmek istediğim iki e, önemli düşünür var, çağdaş düşünür. Biri e, Fransız sosyolog, yirminci yüzyılın en önemli düşünürlerinden biri Pierre Bourdieu. E, Bourdieu konuşmanın herhangi bir e, konuşma olmadığını, her konuşmanın, her iletişim kurma biçiminin aslında bizim e, sınıfımızı, e, girdiğimiz e, hükmetme ilişkilerini yansıttığını söyler. Çünkü toplum hayatı bir hükmetme ilişkileri bütünüdür. Dolayısıyla e, dilin hangi bağlamda, hangi güç ilişkileri içinde, hangi iktidar ilişkileri içinde kurulduğunu iyi görmemiz gerekir. Buradan da şunu anlıyoruz. Dil yalnızca bir kez daha enformasyon aktarmaya, mesaj aktarmaya yarayan bir araç, işlevsel bir araç değil, aynı zamanda bir iktidar aracıdır. Bu e, dilin var olduğu zamandan beri böyledir. Yazının buna eklenmesi dili e, daha da e, net olarak bir iktidar mücadelesi alanına dönüştürmüştür. Nasıl konuştuğunuz, hangi aksanla konuştuğunuz, hangi terminolojiyi, hangi sözcükleri kullandığınız sizin aynı zamanda toplumsal konumunuzu ve o konumdaki gücünüzü, iktidarınızı, iktidar oyunundaki konumunuzu belirtir. Son olarak çağımızın en büyük filozoflarından biri Halen doksanın üzerinde, kendisine uzun ömür diliyoruz. Jürgen Habermas. Habermas çok önemli bir olgudan bahsediyor. Kapitalist dünyada dilin <clears throat> aldığı şekilden bahsediyor. İnsan, insanın insanla ilişkisi aslen özneler arası bir iletişimdir. Yani her birimiz yeryüzünde biriciyiz, tekiz, bir anlam üreticisiyiz. Dünyayı her birimiz farklı şekilde yorum, yorumlama becerisi olan birer özneyiz. Bu özneliğimizi bizim gibi biricik olan başka öznelerle alışverişe tabi tutarız. Bu da bizim özneliğimizi geliştirir. Böylece toplum, ilişkiler, özne, öznelliklerin bir alışveriş ortamı olur. Ancak der Habermas, kapitalizm işte bu özneler arasılığı bozar, kırar, insan iletişimini iki temel araca indirger. Para ve iktidar. Dilsel olmayan araçlar diyor buna Habermas. Dolayısıyla kapitalizm insanlar arasındaki ilişkileri gitgide daha fazla dilsel olmayan araçlarla şekillendirir. Ya da bu şekillendirme eğilimidir. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ya da kaç paralık adamsın sen dediğimiz zaman ya da bize dendiği zaman aslında tam Habermas'ın kastettiği güç, iktidar ve paradan bahsediyoruz. İnsanlarla ilişkimizi böyle kuruyoruz demektir. Habermas'ın çağrısı tam tersi yönde, özneler arasılığa, yani mümkün olduğu kadar iktidar ve paranın dilinden kaçınmaya doğru bir çağrıdır aynı zamanda.
Evet, kendini dil zabıtası olarak tanımladığını sıkça biliyoruz. Peki bu konumunla enformasyon toplumu koşullarında dil olgusunun evrimini nasıl tartışırsın?
Çok ilginç bir çağdan geçiyoruz. Ee, az önce yazıdan bahsetmiştim. Milattan önce dördüncü bin yılın sonlarına ikinci yarısında e, bildiğimiz kadarıyla Güney Mezopotamya'da Sümer e, şehirlerinde yazı ilk kez icat ediliyor. İlk yazı çivi yazısı dediğimiz, çünkü çivi şeklinde e, şekilleriyle oluşturulmuş bir yazıdan bahsediyoruz. Tabletler üzerine yazılan. Bunlar e, ilk halinde fevkalade resim yazıydı. Zaten bunlara piktogram diyoruz. Resim, resim yazı, resme benzer yazı. Çok ilginç bir şekilde bu yazının evrimi zaman içinde basitleşeceğine karmaşıklaştı. Gitgide daha karmaşık simgeler, işaretlerden oluşan bir, bir sisteme dönüştü. Burada az önce bahsettiğim tam Bourdieu'nun işaret ettiği olguyu görüyoruz. Dil bir iktidar alanı oluyor. Kim için? O yazıyı çok zahmetli yollarla uzun yıllar vererek öğrenebilen ayrıcalıklı küçük bir kesimin iktidarı. Bürokrasi dediğimiz bir kesim bu. Bürokrasi artı ürünü nasıl tasarruf edeceğini, ne artı ürüne ne yapılacağını kontrol etme yetisine, ayrıcalığına, yetkisine sahip bir zümre. Dolayısıyla e, dilin gelişimi hep bu yönde oldu. Ne zamana kadar? on beşinci yüzyıla kadar aşağı yukarı Rönesans'la birlikte e, yazının demokratikleşmesi söz konusu oldu. Alfabe basitleşti. Üstelik matbaanın icadıyla e, yazı yayılır oldu. Dil e, geniş çevrelere yayılır oldu. Böylece fikirler yayıldı. Ancak bunun nedeni e, zannettiğimiz gibi çok hümanist, idealist e, değerlere dayanmıyor. E, kapitalizm doğmaktaydı. Kapitalizm okuma yazmayı gerektirir. Tarım toplumunda okuma yazmaya ihtiyacınız yoktur. Ama kapitalizmle birlikte okuma yazma işlevsel hale gelir. Onun için de yazı basitleşmiş, ayrıcalıklı sınıfların iktidarı sona ermiş, başka türlü bir ayrıcalık düzeni gelmiş. Evet, kapitalist sınıfı, burjuva sınıfı oluşmuş ama kitlelerin asgari düzeyde de olsa okuma yazma bilmeleri gerekir hale gelmiştir, işlevsel hale gelmiştir. Bu sanayi çağında daha da kendini belli edecek. Okullar örneğin yaygın bir hale gelecektir. Yazı dolayısıyla on dokuzuncu yüzyılda, yirminci yüzyılda yazılı kültür belki doruğuna ulaştı diyebiliriz.
Ancak bugün enformasyon çağında bunun tam tersi yönünde bir dönüşüm görüyoruz. Özellikle sosyal medya ile. E, emoji dediğimiz, emotikon dediğimiz e, işaretlerin kullanımıyla, çeşitli e, işaretimsi yapıların e, dilin ifadesinde kullanımıyla e, sanki dil yeniden piktogramların, resim yazıların zamanına dönüyor gibi. Resim yazılar, e, piktogramlar daha sonra ideogramlara dönüştü. Yani fikir yazılara dönüştü. Oysa günümüzde ben e, biraz tersi bir e, evrim görüyorum. Yani e, düşünsel olarak daha e, sofistike, daha incelikli bir yere gideceğine e, tam tersine daha basit e, bir düşünce platformuna doğru bizi çekiyor gibi. Ama e, bu e, büyük bir dönüşüm, enformasyon toplumu, enformasyon işleyerek örgütlenen yeni bir e, düzenin adı, yeni bir toplumun adı. E, bunun ne, nasıl bir dil ilişkisi getireceğini bilemeyiz. Ama her halükarda şunu biliyoruz. Enformasyon düzeni ya da finans kapitalizmi ve onun enformasyon toplumu diyelim. E, bu son derece akışkan, e, belirsizlikler, muğlaklıklar, akışkanlıklar üzerine kurulu ve bu akışkanlıklardan para kazanan e, bir sistem. Dolayısıyla dil de en başta söylediğimiz gibi bu yeni üretim biçimine uyum sağlıyor. Çok daha esnek, bir çeşit yapılıp bozulan, resimle iç içe geçen, hatta gitgide fotoğraf ve videoyla iç içe geçen yeni bir görsellik rejimi oluşuyor diye düşünüyorum. Hatta ben bunu çağımızın önemli bir, bir başka filozofu Michel Foucault'un getirdiği bir kavramla, episteme kavramıyla, yani bilme rejimi, e, hakikat rejimi ve onun bilgi üretme sistematiği e, anlamında kullanıyor Foucault bunu. Çağımızın e, bilme rejiminin ve hakikat rejiminin artık görsellik olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla dil, görsel malzemeyle, videoyla, fotoğrafla, grafik anlatımlarla çok iç içe geçmiş durumda. Bunun ne yöne doğru gideceğini görüp hep birlikte göreceğiz. Dünya çok hızlı değişiyor.
Çok teşekkürler bütün bu bilgiler için. Dil söylemesi kolay, üzerine düşünmesi zor bir kavrammış. Aydınlatma için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.